Ömer abi senin gibi bir kral burada tek.
Ha, geldi benim video.
Çok teşekkür ediyorum. Yemin ederim dört bin oldu. Ekran durmuyor. Ekran durmuyor.
Bir tane daha hasar gelirse uçacağız arkadaşlar. Bir tane daha.
Abi bütün herkes fanamanları atıyor. Bize bir tane gelmiyor.
Önder abi.
Ya bir yok mu burada bir tane bir banka yağmuru gelecek ya.
Abimden bir spor arabada. Allah'ını ölürüm ya senin.
İki tane spor araba, üç tane yat, yüz elli tane gül ve yirmi otuz tane yüzük attı.
İlk videodan sonra izlediğim kişilerin çoğu TikTok'u bıraktı. Bunun geleceğin o kaliteli TikTok yayıncılarına bir armağan olacağını düşünüyordum. Ama istemeden de olsa bu dilencilik mevzusunun reklamını yapmış oldum. Ya bunun böyle bir etki yaratacağını düşünmüyordum. Hani insanlar bunun dandik tarafını algılarlar. Hani bundan bir feyz alırlar ve yapmazlar diye düşündüm. Ama insanlar bundan bir ders almak yerine kimliklerini gizlemek için dilenirken maske takmaya başladılar.
Evet, peçete falan takıyordu geçen bir tanesi.
Bak burada birilerinin kimliğini ifşa almak benim hiç ilgimi çekmiyor.
Maske mi peçete mi ne abuk sabuk bir şey.
Ama dilencilik mevzusu herkesin gözünün dibinde olan ama kimsenin konuşmadığı bir mevzu. Peki bunu ben niye konuşuyorum?
Clueless niye görmedim?
Bunu videonun sonunda söyleyeceğim, anlayacaksın. Bir dakika, ben bu sesi bir yerden duydum lan.
Sen uçak at, ben zaten havalara uçarım ki ablam. Aldığın jetonların artık biraz zekatını verir misin?
Bir dakika lan, sen az önce dilenciliğe sigara arası mı verdin?
Artık biraz zekatını verir misin?
<laughs> Fuck.
Herkes herkes alırız abi. Keşke daha destek eden herkes alırız. Şurada küçük küçük hediyelerle kendini belli edenler abi. İbrahim abi takip edin. İbrahim abi top takipteyiz arkadaşlar. İbrahim abi takip edin. İbrahim abi takip eden beş kişi alıp.
Soru bir. İbrahim abi kim ve onu neden herkes takip etmek istiyor? İbrahim abiyi takip edince ne olacak? Ve bu şu ekranda dönen, bu ne bu şimdi? Bu yani ne anlatıyorsun burada? Hani ekranception yapınca kalpler daha çok gözüküyor falan, öyle psikolojik bir altyapısı falan mı var bunun?
Abi ben şu an gerçekten şoktayım.
Tren hediyesi geldiği anda alt komşuyu dövüyoruz. Kuğu hediyesi alamadık.
Ne?
Geldiği anda sıralamadayız. Bismillah.
Sıralamadayız.
Baba gel bir duamızı edelim. Allah'ım.
Bir dakika. Ba- baba?
Hı?
Sıralamaya girmek çok istiyorum baba. Sen de istiyorsun biliyorum.
Evet.
Evet. <laughs> Yemin ederim bu yayın öncesi ortamı gözümde çok iyi canlanıyor şu an. Ya baba öyle böyle değil bak, şimdi manyak para kazanıyorum, tamam mı? Senden sadece üstüne bir organ alıyorsun. Ben yayında ne dersem onu tekrar ediyorsun. Çok kolay ya. Ve bu taktik işe yarıyor mu?
Baba, baba, Rıfkı da burada. Baba.
Aa, Rıfkı.
Gelir mi birisi?
Kalp sana da kalp.
Gelecek.
Tren atar mı?
Atacak.
Allah'ım. Allah.
Bekliyoruz.
Allah.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bakıyorum şu anda. on dokuz bin dört yüz.
Sandık geldi. Sandık geldi. Sandık geldi.
Sandık arkadaşlar.
Arkadaşlar jeton kazanmak isteyenler bizi takip edip sandık sahibini takip ediniz.
Biliyor musun moruk? Yani sandıksız da olur be.
Peki izleyenler?
Göster göster cicilerini.
Bakın Mona Lisa duruşu yapıyorum lütfen.
Ve bunun için para mı istiyorsun?
Şerif abim bir tane para yağmuru gelecek belki de.
Aa, dört yüz elli bir izleniyor
Belki de bir tane gözlük gelecek Şerif abimden. Şerif abim.
Ya bir de Şerif abi olduğunu düşünsene.
Oyna ulan oyna.
Geliyor arkadaşlar. Kimden bir çay ya da şapka geliyor. Kimden bir çay ya da şapka geliyor. Kimden bir çay...
Peki,
E, bu şey mi moruk? Böyle günlük kardiyo falan mı? Bir salatalık atan var mı acaba?
Esma Nur kraliçe. Kraliçe Elizabeth.
Ne oluyor ya?
Ali Korkmaz abi. Ali Korkmaz abi. Ali Korkmaz.
Hani bu tarz iki maske takıp üstüne yorgan geçirip bu tarz hareketler yapma çok ünlü. Ve bu kişilerin hiçbir zihinsel özrü yok. Zaten olsa koymam buraya. Zaten olsa burada ne işi var? Yani bir de maske estetik değil yani. Şu, yani biraz daha sıkın lütfen.
Abi
Ben ya diyor. Abi dönerse bir hediye atacak mı?
Atacağım tamam ya.
Ali teşekkür ederim kardeşim. Ali kardeşim teşekkür ederim.
Neden?
Bu mazlumun şarkısı değil, bu benim şarkım.
Dostum sana üzücü bir haberim var ama bu sırlar dünyası müziği.
Ha ilk önce bu şeyi ben ortaya çıkarttım. Bütün TikTok'un psikolojisini bozdum. Herkes dilenmeye başladı. İlk
<laughs>
Helal be abime bu arada.
TikTok'ta ilk dilenciliği sen yaptın. Ve bunun telifini mi istiyorsun?
Bir asa bir ayıcık.
Yok biraz daha biraz daha hani.
Arkadaşlar Pakize'ye destek. Asya hoş geldin. Vay be.
Peki bu müziği açıp kısımlar falan bu radyocu roleplay nereden geliyor? Daha çok bir şey yapıyormuş gibi Bayanlar baylar Goril F M'e hoş geldiniz.
bebeğim yazmış.
Seksi bebeğim demiş, sen benimsin sekiz yüz kırk üç.
Ya niye?
Ya bak tamam hani istediğin kadar yap bunu.
Peki ne?
Okey. Bunu beş ay yaptıktan sonra elinde biraz paran olacak olabilir.
Ne taklidi bu?
Ama seni temin ederim psikolojinin bundan sağ çıkma olasılığı yok. Hani telefonun karşısına geçip şu maskeyi takıp her gün şunu yaptığını düşünsene. Kamerayı bile ters çevirmemiş. Kağıtta ne yazdı okunmuyor ya.
İhtiyacım olması istemem abilerim, ablarım. yüz altmış beş kişi var. Bir tane gözlük gelir mi? Asa gelir mi? Hepinizin ayaklarını yalarım, ayaklarını.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Bu nedense bana pek gerçekçi gelmiyor. Çünkü hani sokakta mesela bir dilenci gördüğün zaman onun seni inandırması için elinde çok şey var. Hani dışarıda, hani üstünde bir şey yoktur ya da bir şey satıyordur. Yardım edersin. Hani herkes yardım etsin zaten. Orası başka konu. Ama bir adam evine özel internet bağlatıp akıllı telefonla TikTok indirip sıcacık odasında yayın açıp sizden ayıcık isteyince çok gerçekçi olmuyor.
Belki bir zengin çıkar da şuraya bir unicorn atar, belki bir motor atar. Ama atmazlar ki. Cansu ablam say bana demiş zengin kadın. E evet üç yüz kişinin ise bir Cansu ablam say diyor. Say on, dokuz.
Hani bu sayma mevzusunda ne olduğunu anlatayım. Hediye atacak kişiler say diyor ve ondan geriye doğru sayıyorlar. Bire geldiğinde de hediye atıyorlar yani. Tek mevzu bu.
bir, sıfır.
Evet Cansu ablacığım, dört yüz elli kişilik.
Ne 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 sen komut mu verdin az önce? Bunun gibi daha tonlarca var. Bana sürekli atıyorsunuz. Ve bunları göstermenin asıl nedenini göstereceğim şimdi. Bunun insanlara olan etkisi. Hani aklı olgun insanlar bunu şaka yerine görüp eğlenip geçebilir. Belki para bile atabilir. Ama şu aletin artık her yaştaki insanda olduğunu unutmayın.
Döndüğünden ne kabarsa bu. Abi! Dilim abi çok teşekkür ederim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Oğlum, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Yayında çocuklara hediye geliyor ve ne yapacağız diye soruyorlar. Gösterecek bir şey arıyorlar. Çünkü şimdiye kadar izledikleri bütün insanlar bir hediye geldikten sonra bir şey yapıyorlar. Hani halkadan atlayan bir aslana sonradan yemek verilmesi gibi. Siz benden çok daha acımasız örnekler vereceksiniz biliyorum. O yüzden bu videoda çok konuşmak istemedim. Ama şuna bir bakın.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız biz?
Ben gülemiyorum bu arada.
Ne yapacağız? Bir dakika bekle bekle. Evet ben geliyorum bismillah. Ne yapacağım bir dakika. Ben biliyorum. Ay.
Bu videoların kendi adına konuştuğunu düşünüyorum. Yani diğerleri şaka bir yana ama bunda komik bir yer yok yani. Umarım küçük insanların daha iyi örnek alabilecekleri şeyler çıkar yakında. Ama umarım bu dilenciler ya da adına artık ne diyorlarsa bunu yapan insanlar da birazcık ders alır.
Benim ablam iki gündür hiçbir şey yemedi. Bir hafta. Bir hafta.
Hayır benim anlamadığım yani bu kadar mesela gerçekten zor durumdaysanız arkadaşlar kendinizi göstermekten bu kadar utanmayın. Mesela S M A'lı anneler gerçekten yardım isterken kendi suratlarını açıyorlardı, ihtiyaçları olduğunu gösteriyorlardı. Hem suratını saklamak, bir yerde gerçek hayatına devam etmek. Çünkü normal büyük ihtimalle yani durumları hani gerçekten dilenmek zorunda kalacak kadar kötü değil dediği gibi. Video var, yatak var, oda var, her şey var yani. Kardeşim o zaman suratınızı da gösterin yani. Ha, duygu sömürüsü değil ki, kötü duruyor, itici duruyor. Ben bunda hiçbir duygu uyanmadı yani bende açıkçası. Hiç yani. Hani bir şey yapacaksan da yürekten, içten gerçekten hani bu tabii ki burada neyse.
Sadece askıdan ekmek yedi.
Hayır bu şimdi inandırıcı mı yani?
Askıdan ekmek yemekten kabız oldu benim ablam.
Ne? Ekmek yemekten kabız mı oldu?
It's a mental breakdown. Du-du-du-du.
Ah evet.